Türkiye Genç İş İnsanları Derneği'nin kırkıncı yıl gala gecesine hepiniz hoş geldiniz.
kırk yıl önce meydana gelen bir misyonun, bir görevin, ülkemizi temsil etmenin bir amacı olan bu kuruluşun bugün kırkıncı yıl şerefini kutluyoruz.
Bu akşam sadece bir yıl dönümü kutlamıyoruz. kırk yıllık bir emeği, bir duruşu, bir inancı hep beraber kutluyoruz.
Yalnızca bir derneğin yıl dönümünü değil, Türkiye genç iş dünyasının kırk yıllık birikimini, emeğini, vizyonunu kutlamak için bir aradayız.
Ülkenin geleceğine sahip çıkan genç iş insanları olarak Türkiye için çalışmaya, Türkiye için üretmeye ve Türkiye için sorumluluk almaya devam edeceğiz.
Kurucu Başkanımız Sayın Cefi Kamhi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Birbirinizi sevmeniz gerekmiyor. Birbirinizi sayın. Hepinize e, gelen yeni yılda başarılar diliyorum. Türkiye'nin inşallah ufkunu açacak atılımlarda bulursunuz.
TÜGİAD on ikinci dönem Başkanı Sayın Lütfü Küçük'ü konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Bu derneği yaşattığınız için, seviyesini muhafaza ettiğiniz için ve daha ileriye gideceğiyle ilgili bizlere cesaret verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
TÜGİAD Başkanı Sayın Gürkan Yıldırım'ı kırkıncı yıl hitabını gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
kırk sene önce kurulmuş bir çınarda hep birlikte bu gece beraberiz. Ve ben şundan çok eminim ki biz kesin, kararlı ve cesur insanlarız. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyorum. Bu vesileyle de sizlere çok güzel bir iki bin yirmi altı yılı diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sahneyi büyük usta Aytaç Doğan'a bırakıyoruz.
Ara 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 dolu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki en dipteyim çıkar boğulmadan.